Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gelibolu Köy Pazarı'ndayız. Şimdi sizlere pazarı göstereceğim. Sonra ilerleyen saatlerde tekrar açacağım. Bugün neler yapacağız Mehtap abla?
Evet, fark et. Pazarı gezeceğiz. Sonra kendimize akşam için güzel bir sofra hazırlayacağız. Şu anda sadece üçümüz kalıyoruz.
Deniz?
Tabii öncesinde deniz olmazsa olmaz. Denize gideceğiz. Sonra yemek faslı.
Kafeye gidelim akşama.
Evet, sonra kafeye gideriz. Sonra da bayram.
Yarın da bayram.
Bayramda da tekrar görüşürüz. Mahalle toplanıyoruz.
Alışverişimizi bitirdik. Şimdi eve gidiyoruz. <laughs> Evde ne aldığımızı ayrıntılı olarak sizlere göstereceğim. Biraz da giderken şimdi size Gelibolu sokaklarını göstereyim. Neden?
İnşallah arabayı bulacağız.
Şu sokaktan değil mi Mehtap abla?
Sonraki herhalde.
Arabayı bulamıyoruz şu an. <laughs> Sokakları karıştırdım.
Sanki çok büyük bir yermiş gibi. Bak erik ağaçları çok. Erik, şeftali.
Bu sokaktaki evler çok güzel.
Hala doğal yaşam devam ediyor, evet. Kendileri ekiyorlar bak.
Evet.
Domates, salatalık, patlıcan.
Şu an biz aslında cumartesi günü kuruluyor bu pazar ama bayramdan dolayı bugün kuruldu. Köy pazarına geldik. Çevre köylerden hep ürünler geliyor. Tazecik. Çok güzeller.
Fiyat performansı da artık siz karşılaştırırsınız.
Ama normal zamana göre, yani mesela Tekirdağ'a göre çok uygun. Ankara'ya göre de öyledir.
Ankara'ya göre de çok uygun.
Annemler de geliyor. İstanbul'dan yola çıktılar.
Dedim ya mahalle.
Bayramda biz hep bu şekildeyiz. Bir grup Ankara'dan, ben Tekirdağ'dan, işte İstanbul.
Bir grup İstanbul.
Gelibolu'da Evreşe'de buluşuyoruz. Ben şimdi Mehtap ablam burada Gelibolu'da kaldığı için önceden geldim. Artık gidene kadar yapıştım ona. <laughs>
Belki Ankara'ya da götürürüm seni.
Evet, belki Ankara'ya da gidebilirim.
İstersen. Şimdi bir ufak markete girelim. Alıp içecek alalım.
Tamam.
Hava çok sıcak. Bildiğiniz gibi değil.
Evet. Yani burada rutin bir hayata bağladık. Kalkıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, denize gidiyoruz. Bu şekilde yemek içmek. Yaşasın yazlıkçılık. <laughs>
İzinlerimiz de bayağı uzun bu sene çok şükür ki.
Evet. Benim maaşa zam işe zam. <laughs> Büyük ihtimalle iznim çok uzayacak. Şimdi bir market yapacağız. Oradan eve geçeceğiz. Eve gittiğimde de tekrar açacağım.
<laughs> Alırız bir şeyler, dur bakalım. Şey mi alsak ya? Çamlıca gazoz seviyorum ben ama.
Ya. Şimdi yavaşlıyorum. Sen
Yavaşla bakalım. Şimdi size Mevlevihane'yi göstereceğim.
hatta biraz inebilirsin istersen. Çok kayda değer bir yer çünkü göstermen gerekiyor.
Yok ya, ilerle. Buradan geçersek o şekilde tekrardan başka vlogun içerisinde gösteririm.
Şöyle yapayım mı, biraz yaklaşayım.
Aynen aynen, yaklaş. Ve buraya özgü Mevlevihane tatlısı var. İçerisinde bir sürü baharat karışımı olan, şeker olmayan, böyle hurmayla yapılan bir tatlı. Böyle tam tarihçesini ben bilmiyorum Mehtap abla, sen biliyor musun?
Videonun altına mutlaka bulur ekleriz.
Evet, ekleyelim.
Garanti bilgi olsun diye.
Aynen. Şimdi eve doğru ilerliyoruz. Çekeyim evin yolunu. <laughs>
Şurada türbe var mesela, bak çok güzel.
Evet. Yani Gelibolu'da böyle adım başı her yerde çevrilmiş bir şekilde böyle türbeler görebiliyorsunuz.
Şimdi size deniz manzarasını yapacağım.
Evet.
Mükemmel bir denizimiz var. Gerçekten.
Evet. Yani gelmediyseniz Gelibolu'ya, yani Trakya, bizim Çanakkale bölgesinde her yerde denize girebilirsiniz.
Bunca denize girdim.
Çok temiz. Çok güzel bir deniz.
Eve de geldik zaten.
Evet. Evimiz de böyle denize nazır. Geldik. Evet, eve geldik ve bir tane Mayiko bizi karşıladı.
Maya, maviş kızım gel. Maya gel anneciğim.
Hadi geçin bakalım. <laughs> Şimdi mini ev turu da olsun. Pasaklı mıyız acaba? <laughs> Nasıl bıraktık evi? <laughs> Şöyle size bir balkondan manzarayı göstereyim. Böyle. Hamza Koy burası. Şurası Fener Tepesi. Maya.
Maya maşallah diyeyim benim prensesime.
Şurada, hemen şurada bayrak olan yerde Bayraklı Baba Türbesi var. Biraz daha ileride Çanakkale Köprüsü görünüyor. Şurası ne mezarlığıydı Mehtap abla? İtalyan mı? Neydi o?
Fransız.
Fransız mezarlığı var orada.
Mezarlık değil şey.
Ne?
Kilise.
Şehitlik mi? Ama mezarlık, doğru söyledim.
Kilise. Yok, mezarlık.
Şurası askeri kamp. Biz de hemen şurada denize giriyoruz. Şurası.
Ölürüm sana. Annem sakin ol.
Evet, eve geldik. Şimdi aldıklarımızı Rüzgar'la beraber sizlere göstereceğiz. Rüzgar yardımcım olacak. Önce pazardan aldıklarımızı gösterelim. Gel Rüzgar. Şunları ver bana. Salatalık aldık. Bunlar Sütlüce köyünden. <laughs> Öyle yazıyordu tezgahta.
Kilosu 10 lira.
Tazecik, daha çiçeği bile üzerinde. Şöyle nektar aldık.
Kilosu 10 lira.
Salatalık mantarı.
Kilosu 10 liraymış. Nektar da o şekildeydi. 10 liraydı kilosu. Domates aldık.
Şeftali.
Çanakkale'nin meşhur domateslerinden. Şöyle yakından göstereyim.
10 lirayla 15 lira arası değişiyordu.
10 ve 15 lira arasında değişiyormuş.
Şeftali de 10 lirayla 25.
Soğan. Şöyle yeşillik aldık. Limon aldık. Dereotu aldık. İlk kez böyle çekiyorum. Aslında hep çekmek istiyorum ama ne bileyim yapamıyorum dışarıda. Ya da aklıma gelmiyor sürekliliği olmadığı için. Şu şekilde taze fasulyelerimiz.
20 lira.
İçinde power bank var. <laughs> Telefon da var.
Ben telefonum var.
<laughs> Aa. Şimdi nereye geçelim? Bu ne? Ve patates.
Patates ve soğana 35 lira dedik.
Sonra gelirken 101'e girdik. Onun poşetini alayım şöyle.
Küçük markete gireceğim.
Şunları böyle geçirelim. Aslında yine video çekmeyecektim. Hiç aklıma gelmedi. Mehtap ablam söyledi video çek hadi başlat diye. Bakalım belki burada 2-3 tane vlog yaparız.
Uçak buldu.
Şöyle kavala kurabiyesi.
Alırız.
Kavala. <laughs> 2 tane kuark aldık. Bunu mutlaka denemelisiniz yemediyseniz. Protein oranı çok yüksek.
Patates aldık.
Patatesi söyledik.
Söyledik mi?
Aha. Şöyle eti burçak. Aslında bu kadar alışveriş yapmayacaktık ama annemler de geleceği için burada kalacağız hep beraber.
Yağ
Şöyle Kaanların ızgara zeytini.
almışım işte.
Bir tane ekmek aldık.
<laughs> Aferin. Şöyle portakallı havuçlu bir meyve suyu, bol C vitaminli. Hiç içtiniz mi Mehtap abla bundan?
Hayır.
Ben de içmedim. Deneyeceğiz bakalım.
Onun bir tane anagala meyvesi mi ne onu içtik. Hatırlamıyorum ben.
Onu ben de bilmiyorum. Şöyle süzme peyniri aldık.
Ben de pek bilmiyorum ismini. Patates koy.
Soslu fıstık. Bu ne? Renk sos.
Ranch sos.
Manda. <laughs>
Vlog çekimindeler şu anda.
Sürekli denize gittiğimiz için havluları hep asmak zorunda kalıyoruz.
Ayşen benim yeğenim. Onda Vlog Durağı kanalı var.
Haribo'nun jelibonları.
Takip edebilirsiniz.
Party mix böyle içinde küçük küçük jelibonlar var.
Aldıklarımız bu kadardı. Şimdi bunları yerleştirip deniz için hazırlık yapacağız. Denizde görüşürüz. Biz hazırlandık. Denize gidiyoruz. Bizim gibi denize gitmeden önce makyajlarınızı yapın. Rujunuzu sürün. <laughs> Rüzgar.
Bir de deniz al şöyle. Deniz açılan kapı gibi burası.
Alacağım şimdi. Biz de deniz gibiyiz bebeğim. Azıcık bize baksınlar. <laughs>
O ne özgüven o. Egolu.
Çok güzelim. <laughs>
<laughs>
Şimdi size denizi göstereyim. Kumsalda da açacağım.
Denize geldik. Ev şurası. Deniz hemen burada. Şimdi yer bulalım.
Biz kaçıyoruz.
Biz kaçıyoruz.
Hem de öyle böyle kara değil, şuna bak.
Anne hoş geldin.
Bakım mi?
Evet. <laughs> Bakım ink.
Ayşen hiç geçmedi mi?
Kumsalda. Geçti.
Yarın inşallah deniz böyle olmaz, daha güzel olur.
Yarın bayram kimse gel.
Biz geliriz sadece.
Yine bayramlaşıp gidiler bugün. Hem ikincisi belki bayramlaşmadan yani bayramlaşar.
Bunu gördün değil mi Ayşen? Bilerek koydum böyle. Dedim bizimkiler tanıyor en azından.
Aşırı bir dalga çıktı şu an. Bir deniz gününün daha sonuna geldik. Şimdi eve doğru yürüyoruz. Rüzgarcığım.
Bayırı inmek kolay, çıkmak ne çıkar?
Evet. Öyle bir bayırdan çıkıyoruz ki. Bir dakikada inip 10 dakikada çıkıyoruz.
Bayırı göster.
Bugün de yorulduk. Bayağı güneşlendim. Şimdi annemler geliyormuş. Köyde aşırı bir yağmur var. Buraya kaçıyorlarmış. Kime öpücük atıyorsun Rüzgar?
İzleyicilere Gelibolu'dan.
<laughs> Gelibolu'dan size Rüzgar öpücükler gönderiyor. Mehtap abla.
Hoşçakalın.
Neden hoşça kal? <laughs>
Vlogu sonlandırıyorsun.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Öyle çekiyorum işte.
Daha bunun akşamı var diyorsun yani.
<laughs> Evet.
Bu tam terliği bırakmış.
Çıkmayalım.
Dalga çıkınca çok pislendi deniz.
Terlik buldu.
Terlik mi buldu?
Adam terliği bırakmış demeyin. Terlik istiyor.
Şimdi eve gidip yemek yapacağız. Annemle Görkem geliyor. Belki yemek yaparken de gösteririm sizlere. Evde görüşürüz. Evet, Görkemler de geldi. <laughs>
Ne tatlı değil mi? Mavi.
Anne, vloguma el salla. Annem ağlıyor. Mayoş.
<laughs>
Annemin getirdiği malzemeleri çıkarıyoruz ve vlogu burada kapatıyorum.
Hadi git al Görkem.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.